Sünnet olmamanın hükmü nedir?
Hanefi mezhebi ve Maliki mezhebinde her ne kadar sünnet olsa da Şafi mezhebinde ve Hanbeli mezhebinde de farzdır. Yine sünnet olmanın fıtrattan olduğunu sallallahu aleyhi ve sellem bildirmiştir. Yine başka bir hadis-i şerifte bir kimsenin yaşlı dahi olsa sünnet olması gerektiğini Peygamber Efendimiz bildirmiştir. Lakin şu da var ki bizde sünnettir ama İslam'ın şiarıdır. Aynı ezan gibi nasıl ki ezan sünnet de olsa terk edilmez, sünnet olmak da İslam'ın şiarlarından olduğu için terk edilmeyecek bir ameliyedir. Yine kaynaklarımızda damat ismiyle meşhur olan Hanefi mezhebi kitabında bir beldede toplu olarak herkes eğer böyle bir ameli, yani İslam'ın şiarı olarak gözüken sünnet olma meselesini terk ederse bu durumda devlet başkanının bu konuya müdahale etme hakkı vardır. Hatta gerekli cezaları da uygulama selahiyeti kendisinde bulunmaktadır. Aynı şekilde İbn Abidin'de geçtiği üzere eğer bir kimse sünnet olmadığı anlaşılırsa kendisinin şahitliği bile kabul edilmez. Yani mahkemede hukuki işlemde şahitliği kabul edilmez. Bugün şöyle bir empati yapabiliriz. Eve kız istenmeye geldi. Herkes kendini bu durumda bir düşünsün. Damadın sünnetsiz olduğunu ve kızının iste-, istendiğini bir düşünelim. Böyle bir empati yaptığımızda bugün toplumumuzda hiç kimse bunu kabul edeceğini zannetmiyorum. Peygamber Efendimizin az önce zikretmiş olduğum hadislerdeki o tavsiyelerini yani göz önünde bulundurup bununla amel etmemiz gerekir. Şayet etmezsek insanın ne dünyasına ne de ahiretine bir fayda getirmeyeceği açıktır.